Merhabalar sevgili dostlar. Bugün biraz hüzünlüyüz. Zira bugün 10 Kasım. Ülkemizi düşmanlardan arındıran kurmaylarıyla ve asil Türk askerleriyle cephede savaşan insan Gazi Mustafa Kemal Paşa. Eğitimi her zaman ön planda tutan, hayatı boyunca hem eğiten hem de öğreten kişi baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk. İlke ve inkılapları bizlere yeni ufuklar ile açan devlet adamı Kemal Atatürk. Atam, seni anlatmaya, seni yazmaya ne kalem ne sayfalar yetmez. Atam, sen rahat uyu, bekçisiyiz biz bu ülkenin, bu milletin. 82. yıl dönümü olan ölüm yıl dönümünde seni özlemle anıyoruz.